Değerli dostlarım, sevgili kardeşlerim, POPGAMES TV ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Ben Aycan. Kaldığımız yerden Call of Duty Modern Warfare 3 serimiz tüm hızıyla devam ediyor dostlar. Biliyorsunuz serimiz yeni başladı. Call of Duty 3 yeni başladı. İkinci bölümden beraber sizlerleyiz dostlar. En son Manhattan'daydık. Jammer'ı ortadan kaldırdık. Sinyali aktif ettik. Şimdi de bir Rus denizaltısına sızıp denizaltıda bulunan roketleri kendi gemilerine karşı kullanma görevini verdiler bize. Kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Sizlerden ricam başlamadan önce lütfen kanala abone olup videoları beğenip bildirim çanını aktif edin dostlarım. Bu ve bu tarz serilerden haberdar olmak istiyorsanız eğer. Keyifli seyirler dilerim.
Burası Şimşek 3-1. Yön bulma sistemleri tekrar çevrim içi. Tam kapasite JDAM bombalarıyla beklemedeyiz. Yetki bekliyoruz.
Şimşek 3-1 saldırı izni verildi.
Düşük irtifaya geçiyorum. Hedefe varış süresi 5 saniye. Silahlar ateşlendi.
Predatör kaynağından öncü saldırılar doğrulansın.
Efendim, tüm bölgeler etkisiz hale getirilmiş görünüyor.
İyi Sandman. Manhattan üzerindeki hava hakimiyetini geri kazandık ve cephe hattını tekrar nehre doğru ittik.
Sıradaki hedefimiz nedir?
Rus komuta gemisi 1 Oscar 2 denizaltısı ve doğu kıyısındaki dengeleri değiştirecek kadar kruz füzeler taşıyor. Onlar karşı saldırıya geçmeden hızlı bir saldırı gerçekleştirmemiz gerek.
Anlaşıldı. Görev nedir?
Gemiye sızın, köprüyü ele geçirin ve sonra da düşman silahlarını kendi filosuna karşı kullanın. SEAL ekibiyle bağlantı kurup bu görevi halledin. İyi şanslar.
Hazırlanın beyler.
Sızma noktamız neresi?
Brooklyn Batarya Tüneli.
Orası çöktü sanıyordum.
Çöktü zaten.
Ne oldu? Arkadaşlar bir saniye, Ziya abi dışarı çıkmak istiyor da.
SCV 4. takım. Burası Metal 01. Kör noktada telsiz kontrolü tamam.
Anlaşıldı 01. Sizi gayet iyi duyuyoruz. Eko safa hattı güvende. Yetkiyi uyguluyoruz.
Evet dostlarım.
Oradayız.
AVCI KATİLİ.
Anlaşıldı.
Just don't start the party without us. Neredeyse bitti.
Şu oyunun remake'ini niye yapmazsınız ya? Ya da remaster'ını.
Orada çok çabuk dağılabiliriz.
Yine bir denizaltı göreviyle beraber sizlerleyiz dostlar. Sağ sol yapınca yön alıyor.
Think anyone got out? Onlar için yapabileceğimiz pek bir şey yok.
295 derecesine yönelin. Buluşmaya 300 metre kaldı.
Anlaşıldı.
Metal 01, izleyicide sizi gördük.
Anlaşıldı. Buluşma yerine geliyoruz. Sil takımı tam önümüzde olmalı. Onları gördüm.
Denizaltı ilerliyor. Kesişme yerine çok yaklaştık.
Anlaşıldı, yolu göster.
Hızlandık. Deli, deli, deli oldu.
Sonarınıza dikkat edin. Ruslar mayın döşüyor.
Gözleriniz sonarda olsun. Mayın. Sabit durun. Sağ, sağ.
Lan.
Bir mayın daha. Temiz. Gücü kapatın, başlıyoruz.
Hedef yaklaşıyor. Oscar 2, 8 yönünde.
Anlaşıldı. Tepemizde. Hedef üzerimizden geçiyor.
Kıpırdamayın.
Don't move.
Geçene kadar bekleyin. Tamamdır, ilerleyin.
Anlaşıldı.
Yerinizi alın.
Aşırı hareketlenmeden kaçın.
Yerleştiriyorum. Frost, mayını denizaltına yerleştir. Frost, ilerle.
Anlaşıldı. Frost ilerledi. Şu an görev noktasında ve mayını yerleştiriyorum. Tekrarlıyorum, mayın yerleştirildi.
Mayınlar hazır, uzaklaşın.
İyi iş.
Anlaşıldı.
Yüzeye çıkmaya hazırlanıyoruz.
Bombalar hazır, patlatın. Overlord, burası Metal 01. Denizaltı yüzeye çıkıyor. Saldırıya başlıyoruz.
Anlaşıldı 01, ana göreve devam edin. Denizaltı füzelerini kontrol etmeniz gerek.
Yerinizde kalın.
Denizaltıyı yüzeye çıkmaya zorladık arkadaşlar. Düşman teması olabilir, dikkat edin.
Kapak açılıyor.
Düşman teması.
Temas, kapaktan çıkıyorlar.
Düşman teması, tekrar ediyorum, düşman teması. Denizaltı üzerinde düşman teması. Aşağıya el bombası.
El bombası. Temiz, inelim.
Güverte temiz, tekrarlıyorum, güverte temiz. Herkes insin.
Güverte temiz. Üst kısmı biz tutarız.
Anlaşıldı. Denizaltının içine giriyoruz. Rus denizaltısının içerisindeyiz.
Pekala Frost. Kimseyi yaşatmıyoruz. Tanımlanamayan herkes düşman.
Anlaşıldı.
Aşağıda görüşürüz.
Tamam Sandman. Koruma ateş açacağım.
Dıbrış dıbrış dıbrış.
Merdivenler temiz.
Anlaşıldı Sandman.
Solu tut.
İlerliyorum Sandman. Sendeyiz Sandman. İlerlemeye devam. Sağa ve sola dikkat et.
Denizaltıyı batıracaklar. İlerlemeliyiz. Hadi. Frost köşeyi al.
Köşeye gerek yok canım benim ya. Şunu da al. Bayağı bir yaralandık ama ya. Bunlar denizaltıyı batıracak. Ya bu silah güzel atıyor ama bunda dolması dert birader ya. Dur. Burada sıkıntı var. Sandman destek lazım.
Köprüye ulaşmalıyız.
Ha öyle mi? Ben de farklı bir şey yapıyordum zaten canım. Adamlarda lazer silahları var lan. Lan. O burada grup partisi var. Hadi Sandman.
Hadi Sandman, destek lazım burada. Hadi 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 ilerle. Dıbrış yana dıbrış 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 dıbrış. Hadi Sandman, görelim numaranı canım benim. Güverteye ilerliyorum, tekrar ediyorum. Güverteye ilerliyorum Sandman.
Kapıda mevzilen.
Anlaşıldı. Kapıda mevzilendim.
Okay, put a kicker charge on the door.
Anlaşıldı. Güverte temiz, tekrarlıyorum. Güverte temiz.
Köprü temiz.
Nereye tıklıyoruz?
Pekala, fırlatma anahtarını aldım.
Nerede?
Overlord, burası Metal 01. Kontrol noktası Neptün'ü gönderiyorum. Tamam.
Anlaşıldı 01, anlaşıldı Neptün.
I have the missile key and I'm accessing the launch codes now.
Grid koordinatlarını veriyorum.
Anlaşıldı.
Tango Whiskey 056628.
Sen kodu gir, ben kapıyı tutuyorum.
Firing on Russian fleet in 30 seconds.
30 saniye.
Frost, kumandaya geç.
Kumandaya mı geçeyim? Aynı anda. Güvenlik anahtarı alındı. 3, 1, başla.
2, 1.
Overlord, füzeler hazır ve fırlatılıyor.
Anlaşıldı. Hazır ve nazır.
Anlaşıldı. SEAL takımı sızmak için mevzide.
Lan niye merdivenler?
Hadi lan hadi.
Hadi lan hadi diyor. <laughs> İyiymiş bu. Hadi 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 hadi. Ya hak.
Winch, çak, hadi gidelim.
Buna amin derim.
Buna amin derim. Ben de canım amin derim.
Frost, gazla.
Roketler gönderildi.
Füzeler fırlatılıyor.
Tekrarlıyorum. Füzeler yolluyor. Füzeler yollanıyor.
Zodyak'ı takip et.
Anlaşıldı. Ben takip edeyim de sen de birkaç tane... Oy baban.
İlerle.
Füzeler geliyor.
Anlaşıldı.
Devam et Frost.
Kendi bombalarıyla bitirdik bunların işini.
Dikkat et! Mayınları vur.
Oh yeah. Mayın işi tamam mi?
Bizim kuş orada, hadi.
Evet, bizi almaya geldiler.
İşte orada, hadi hadi.
Yapabiliriz.
Metal 01 suya indik.
Anlaşıldı. Zodiac'la içerideyiz. Sandman ve Frost içeride. Destek için teşekkürler.
Overlord, görev tamamlandı. Tüm kartallar hazır.
Anlaşıldı Metal 01. Harekat bölgenizdeki Rus zırhlılarına yapılan füze saldırıları doğrulandı. Tüm birincil tehditler etkisizleştirildi. İyi işti millet. Bunlar kitaplara yazılacak.
Anlaşıldı.
Kolay günde Overlord. Sen ben tamam.
Tüm dost birimlere sesleniyorum. Artık savunma değiliz. Tekrar ediyorum. Toplanın ve saldırıya geçin.
Burası ODA Foxtrot. Ruslar geri çekiliyor. O şerefsizlere günlerini göstereceğiz.
Savaşın sivri hudutları dışında Makarov'un deliliklerini reddeden Ruslar da vardı. Akıntıya karşı yüzen adamlar.
Price, hayati belirtiler var ama zayıf. Gerekli tedavi yapılmazsa SOAP fazla dayanmaz.
O çetin cevizdir. Güven bana, başaracak.
Gelen birlikleri algılıyoruz. Misafirlerimiz var.
Bu Makarov yarım bıraktığı işi bitirmeye geliyor. En iyi adamın kim?
Yuri, eski bir Spetsnaz.
Aha, Makarov geliyor.
Makarov'dan senden daha çok nefret eden tanıdığım tek kişi.
Onu getir. Koruma sağlamak için sıra dağları kullanacak ve güneyden uçacaklar.
Nereden biliyorsun?
Ben öyle yaparım.
Çünkü o Kaptan Price. Task Force 141. Yuri. Demek Yuri de nefret ediyor Makarov'dan.
Çatıya bir saldırı ekibi çıkar.
Yuri! Yuri, over here!
Soap'u helikoptere götürmemiz lazım.
Aha, Soap McTavish. Neyse dostlar, bu bölümlük buraya kadar diyelim. Kaldığımız yerden bir sonraki bölüm Call of Duty Modern Warfare 3 serimiz tüm hızıyla devam ediyor olacak dostlar. Sizlerden ricam bana destek olmak için lütfen videoyu sonlandırmadan önce kanala abone olup videoları beğenip bildirim çanını aktif edin dostlarım. Bu sayede bu ve bu tarz serilerden ya da farklı serilerden en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz dostlarım. Büyümekte olan bir kanal olduğum için dostlar desteğiniz benim için çok önemli. O yüzden eğer beğeniyorsanız tabii ki, beğenmiyor da olabilirsiniz. Beğeniyorsanız da beğenmiyorsanız da baş tacısınız. Başımızdan beraber bir sıkıntı yok o yönden. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu benim için çok önemli diyelim. Buraya kadar değerli vaktinizden bana ayırdığınız için ayrıca çok teşekkür ederim dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Benimle kalın. PopGames'e kalın dostlarım. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.